Yolunuz daha önce bir hayalet kasabaya düştü mü hiç? Eğer böyle bir deneyiminiz yoksa Eksi on ekibiyle birlikte sizleri kısa bir tura davet ediyoruz. Yıllar öncesinde zengin maden yataklarıyla son derece popüler olan ama daha sonra da terk edilip hayalet kasaba olan şehrin hikayesini gelin şimdi hep birlikte izleyelim.
Bu hafta sizler için Los Angeles'tan biraz uzakta, Las Vegas sınırlarına yakın bir yerde Ghost Town Calico'dayız. Yani hayalet kasabadayız. Buraya hayalet kasaba denmesinin sebebi bin sekiz yüz seksenli yıllarda bu kasaba gümüş madeni olarak kullanılıyormuş. Gümüşün en değerli olduğu zamanlar burası çok Amerika'nın, Kaliforniya'nın en popüler şehirlerinden bir tanesiymiş. Fakat daha sonra gümüşün değeri düşmeye başlayınca bu kasaba tamamen terk edilmiş ve çölün ortasında artık kimsenin yaşamadığı bir yer olduğu için buraya hayalet kasaba denmiş. Şimdi gelin bu hayalet kasabada neler var hep beraber bakalım.
bin sekiz yüz seksen bir yılında Kaliforniya'nın Barstow şehrinden yola çıkan dört maden arayıcısı, Calico'nun kuzeye bakan dağlarında gümüş madenine rastlamışlar. Yaptıkları bu keşifin ardından gümüş madeni ocağı açan bu dört madenci böylece bin sekiz yüz seksenlerin ortalarında Kaliforniya'nın en büyük gümüş maden üretiminin temelini atmışlar. Maden ocağının açılmasıyla beraber Calico hareketli bir kasabaya dönüşmüş.
Ardı ardına açılan üç otel, beş dükkan, kasap, barlar, restoranlar, pansiyonlar ve okul kasabada gün geçtikçe artan nüfusun en bariz göstergeleri. bin sekiz yüz doksan altı yılından sonra Calico gümüşü ekonomik olarak değerini iyiden iyiye yitirince bu durum kasabadaki sosyal hayatı da etkilemiş. bin dokuz yüz yedi yılında bor madeninin de tükenmesiyle tümüyle terk edilen Calico adeta hayalet bir kasabaya dönüşmüş. Günümüze gelince Calico artık binlerce ziyaretçiyi kendine hayran bırakan turistik bir bölge.
Calico kasabası çölün tam ortasında, sıcaklık son derece yüksek. Tabii madende çalışan işçiler de madenlerde çalıştığı için e, son derece fazla içeceğe ve suya ihtiyaç duyuyorlar. Ve binlerce, belki de milyonlarca şişe artığı var, fazla şişe var, boş şişe var. Ve insanlar düşünmüşler bu şişelerin artıklarını ne yapabiliriz, bu boş şişeleri nasıl değerlendirebiliriz diye. bin dokuz yüzlü yılların başlarında bu şişelerden e, böyle bir ev yapmışlar. Did you see any ghost or something like that?
Not yet. I'm looking. I, I'm looking. I want. I want to see because I believe in them. They're they're there.
Do you believe?
Yes, they're there. There's they're there.
I don't believe in ghosts. I'm more scared of the the, the people than the, the, the ghosts.
Şu anda çölün ortasındayız ve her yerde olduğu gibi yine burada bir Türk kardeşimizle karşılaştık. Türk arkadaşımızla karşılaştık. Evet, e, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Ali. Arkadaşımı ziyaret ediyorum Los Angeles'ta. Las Vegas'a ziyaret ettik. Yoldan geçerken burasının en eski bir gümüş madeni olduğunu duyduk. Ghost Town ve durakladık, yolumuzun üstündeydi.
No, some people think it's scary because people have died in this town and their ghost does come back to, you know, say hello every once in a while. Um, other people are think it's amazing because this town is still up and running and there's you can actually come up here and, you know, visit like and see all the, some of the little houses that they actually built and they were living in. And just like this train, they actually had this train for silver and prosperous and stuff like that.
Evet, şu anda banyo e, ya da hamam gibi bir yerin e, önündeyiz. Ben de şu anda Çin işi bir e, küvetin mi diyeyim artık. Evet, içerisindeyim. E, öndeki yazılarda da göreceğiniz gibi sırtınızı e, yıkatmak, keseletmek beş sent, e, tüm vücudunuzu e, yıkatmak on sent.
This is a, a working saddle shop. I make saddles, I make harness, I make gun leather, holsters, cartridge belts, I make belts to hold up your breeches, I make just about anything.